Bu Ankaralı Mavi bu ne?
Zaten biz buraya geldiğimizde durum çok kötü değildi ama çok iç açıcı da değildi. Bizim geldiğimizdeki amaç kümede kalmaktı. Biz geldiğimizde sadece maç kazanamamanın verdiği bir güvensizlik vardı oyuncu grubunda. Yani kazandığımız Boluspor ve arkasına Akhisarspor maçlarından sonra yani aradaki 9 puanlık farkın kapanması çok büyük bir mucizeydi. Futbol literatüründe yani bunun kapanması son 4 haftada çok zordu tabii. Bu anlamdan sonra oyuncularımızı hazırlamak bizim için biraz daha güçlü, motive etmek biraz daha güçlü. Ama her şeye rağmen bu ligde kaldığımız için, matematiksel olarak son bu hafta kaldığımız için oyuncularıma ben tekrar tekrar hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bizim için tabii ki bu maçın bu haftaki hazırlanıyoruz ama maçın bizim açımızdan artık bir prestij maçı. Yani konuşmam başında da söylediğim gibi Adanaspor marka değeri yüksek bir takım. Biz bugüne kadar Adanaspor'a hiçbir zaman laf getirmeden mücadele ettik. Kim oynarsa oynasın, görev verdiğimiz bütün oyuncular yine Adanaspor formasını sahada en iyi şekilde temsil etmeye çalışacak ve en iyi şekilde biz mücadelemizi yapacağız. Yani bu takımlardan biri şampiyon olacak. Artık hangisi şampiyon olursa da biz hepsini tebrik edeceğiz, alkışlayacağız yani. Aslında bakış açım şöyle, yani garantiledikten sonra tamamen gençleri sahaya sürmek. Fakat son 2-3 haftadır bunu yapıyoruz. Arada çocukları kullandık ama bu maç Samsun maçı olmasa tamamen biz aslında yani genç takımla sahaya çıkmayı düşünüyorduk. Ama bu maçın bizim açımızdan da rakip açısından veya diğer takımları ilgilendirme açısından da biraz daha bu konuda duyarlı davranıp yani gençlerin sayısını biraz daha azaltarak ama kadromuzdaki tamamlayıcı olacak çocukların hepsini gençlerden olacağını söyleyebilirim yani.
Ya her sezon yeni bir umutla başlıyorsun tabii. Her sezona başlarken hedefler farklı. Başlangıcımızla bitişimiz arasında uçurum gibi. Yani karayla siyah, beyazla siyah gibiyiz. Söylediğim gibi sezona çok iyi başladık. Covid sonrası toparlanamadık. Ondan sonra belli bir işte kazanamamanın verdiği bir güvensizlik ortamı oluştu tabii. O durumlardan buralara kadar geldik ama nihayetinde en sonunda istediğimiz şey yine bu ligde devam etmek oldu bu sene için artık yani yapacak başka bir şey kalmamıştı. Onu başardık diyorum biz. Planlamanın nasıl olacağını artık şu maç bittikten sonra yapılır diye düşünüyorum yani. Teşekkür ederim.